Evet öğretmenlerim merhabalar. Şimdi gelelim son iki videomuza. Acaba bu videomuzda hangi başlıklara başlayacağız? Özellikle İmam Hatip Lisesi derslerimizin alan eğitimi kısmında çok kritik olan tabii ki de ölçme ve değerlendirme kısmına başlayacağız öğretmenlerim. Şu an nasıl mutlu olduğunu hissediyorum, göremiyorum ama hissediyorum. O zaman ne yapalım canım öğretmenlerim? Hadi sizinle ölçme ve değerlendirme kısmına başlayalım. Peki tabii ki de şöyle bir niyetimiz, düşüncemiz yok. Alan eğitiminde size tutup bütün ölçme ve değerlendirmeyi anlatmayacağım. Ne yapacağım? Kritik kısımlar neler? Bunları hatırlatacağım. Ayrıntılı bilgiyi öğrenmek istediğinizde bunu diğer uzaktan eğitimde yer alan videolarımızda zaten bulma şanslarınız olacak öğretmenlerin, bilginiz olsun. Peki bunu YouTube sayfamızda, Tekrar Uzem'in YouTube sayfasında da göreceksiniz öğretmenlerim. Peki ölçme ve değerlendirmede ilk karşımıza gelen başlığımız ne olsun? Ölçme türleri. Ölçme türleri kaça ayrılır? 3'e. 1. Doğrudan ölçme. 2. Dolaylı ölçme. 3. Bir de ne var tabii ki de öğretmenlerim, türetilmiş ölçme olacaktır. Peki doğrudan ölçmenin diğer ismi ne? Temel ölçmedir. Bir özelliği kendisiyle ilgili olan benzer ya da aynı özellikle ölçerseniz doğrudan ölçme olur. Bir özelliği kendisiyle ilgili olan benzer bir özellikle ölçmek doğrudanmış. Ama ilgili olmayan farklı bir özellikle ölçerseniz o zaman dolaylı olacaktır. O zaman benzer ya da aynı özellikle ölçmek doğrudan ama farklı bir özellikle ölçersek dolaylı oluyormuş. Öğretmenlerim, kefeli teraziyle ağırlık ölçmek, metre ile uzunluk ölçmek, yani duyu organları kullanılarak yapılan ölçmeyi biz doğrudan ölçme derken termometre ile sıcaklık ölçmek neden dolaylı? Çünkü arada civayı kullanıyoruz. Baskül ya da yaylı kantarla ölçmek neden dolaylı? Çünkü arada basıncı kullanıyoruz. Peki eğitimde ve psikoloji testlerinde kullanılan tüm dersler neden dolaylı? Çünkü biz burada bilgiyi direkt değil, bilgiyi puan aracılığıyla ölçtüğümüz için o yüzden dolaylı ölçme diyoruz. Yani puanlamaya dayalı ölçme aracı test kullanarak yapılan tüm ölçmelere öğretmenlerin biz ne diyormuşuz? Dolaylı ölçme diyormuşuz. Ha, buna dikkat edeceğiz arkadaşlar.
O zaman biz öğretmen olduğumuz için bir öğrenci gözlemliyoruz. Abdesti doğru mu alıyor? Namazı doğru mu kılıyor? Sureyi doğru mu okuyor? Bu şekliyle izlememiz, görmemiz doğrudan ölçme. Ama ona 80 puan aldı, 70 puan aldı diye puan ile ifade etmemiz ise o dolaylı ölçme olacaktır öğretmenlerim. Peki türetilmiş ölçmenin mantığı şu. Formüle dayalı olan her şey bizim için türetilmiş ölçmedir diyoruz. Yani formül kullandığımız şey türetilmiş, puan kullandığımız dolaylı, öğretmen duyu organları ile yaptığımız doğrudan olacaktır. Alan kısmında bu bilgiler bize yeterli olur öğretmenlerim. Ama ölçmenin ayrıntı kısmında tabii ki de ekstra bilgi gerekecektir. Peki arkadaşlar gelelim ölçeklere. Ölçekler kaça ayrılır? 4'e. Nedir bunlar? Sınıflama. Diğer ismi adlandırmadır. İkincisi sıralama. Diğer ismi derecelendirmedir. Üçüncüsü eşit aralıklı ölçek. Dördüncüsü eşit oranlı ölçektir öğretmenlerim. Peki önce gelin. Sınıflama bir özelliği benzerlik ya da farklılığına göre eğer bir gruplandırma yapıyorsanız orada sınıflama vardır. Nasıl mı? İnsanları kadın, erkek, evli, bekar gibi, Karadeniz bölgesi, Marmara bölgesi gibi bir gruplamaya dayalı olan her şey bizim için sınıflamadır. Şimdi sınıflamanın birinci kısmı bu gruplandırma. Bir de öğretmenlerim diğer ismine adlandırma, yani isimlendirme. İsim vermeye dayalı her şeyde gruplandırma olacaktır. İsim vermeye dayalı. Bu isimler bazen alfabe ile verilebilir, bazen öğretmenlerim rakamla verilebilir. Yani o zaman burada dikkat. Demek ki içinde 3-5 yazdığı için değil, ne amaçla verildiğine dikkat et. Peki soruyorum. İl plaka. Örneğin Ankara 06, Samsun 55, İstanbul 34. Peki sana sorarım canım öğretmenim. Burada 34, 06, 55 denmesinin sebebi bir miktar bildirmesi için mi yoksa isim mi? İsim bildirme için yapılmış. Sokak ve cadde numaraları, sınıf ve şube kodları, TC kimlik numaraları, forma numaraları hepsi isim vermek amaçlı. O zaman unutmayacaksın. İsim vermek ya da gruplama amaçlı yapılan her şeye biz sınıflama, diğer bir ismiyle adlandırma diyorduk. Peki sıralama.
Öğretmenlerim, bir soruya baktığınızda enlik ya da dahalık anlamı katan her şey bizi sıralamaya götürüyor da hatırla. O zaman bir soruya baktığımızda en başarılı öğrenci, ilk üçe giren öğrenci, daha kötü dua okuyan öğrenci, en güzel namaz kılan öğrenci şekliyle enlik, dahalık anlamı bildiriyor ise sıralamadır. O zaman unutma, isim bildirip bir araya getirmişse sınıflama, aralarına dahalık, enlik gibi azlık, çokluk, büyüklük, küçüklük, derece bildiriyorsa canım öğretmenim, o zaman biz buna sıralama deriz. Geldim. Öğrencileri dedim ki öğretmenleri grupladım. Sağ tarafta oturanlar, sol tarafta oturanlar. Bu bir sınıflama. Ama sol taraftaki öğrenciler din kültürüne karşı daha istekli dedim. O zaman sıralama. Sağ taraftaki öğrenciler daha yüksek puan aldı dedim. O zaman bu da bir sıralama. Peki sınava Ahmet ve Ayşe girdi dedim. Sınıflama. Unutmayın, kelimenin anlamında dahalık, enlik, üstünlük çıkıyorsa sıralama ama bildirmiyorsa sınıflama olacak. Hadi bunu bu şekilde hatırlatmış olayım. Peki eğer bir yerde bağıl sıfır varsa, yani keyfi sıfır varsa aralıklı ölçekli, mutlak, gerçek, esah sıfır varsa o zaman orada eşit oranlı ölçek olur öğretmenlerim. Peki eşit aralıklı ölçekli hatırla, toplama çıkarma yapılır. Çarpma bölme yapılamayacağı için bu yüzden kat oran bilgisi vermezdi. Ama öğretmenlerim eşit oranlı da tüm matematiksel işlemler kat oran ilişkisi kurulacaktır. O zaman eşit oranlı olur diyoruz. O zaman kanka biz bir soruyu aralıklı oranlıdan ayırmanın yolu kat oran varsa oranlı, yoksa aralıklı. Bana diyorlar ki hocam oranlı ile aralıklı nasıl ayıracağız? Gözü kör olmayacak. Adı oradan geliyor. Oran varsa oranlıdır, yoksa aralıklıdır. Sana soruyorum. 10 tane öğrenci 5 tane öğrencinin 2 katıdır diyebilir misin? Derim. O zaman 2 katı aldığına göre oranlı. He. Peki Ahmet 80 puan aldı. Ayşe 40 puan aldı dediğinde Ahmet Ayşe'nin 2 katı biliyor diyebilir misin? Diyemezsin. İşte o zaman aralıklıdır. Demek ki kat oran alıyorsak adı gibi oranlı, alamıyorsak aralıklı olacaktır öğretmenlerim. Özellikle dikkat etmen gereken, Bir yerde zaman ifadesine dikkat edin. Gavur ÖSYM en çok burayı seviyor. Canım öğretmenim, zaman şayet saat ya da takvim bildirir ise, saat ya da takvim bildirir ise o zaman bağıl sıfır olduğu için eşit aralıklı, ama zaman süre bildirir ise o zaman oranlı olur. Anlamadım Özgürcüğüm. Bak kanka, Özgür Hoca'nın dersini 7'de dinledim. 7'de dinledim derken ne bildirdi? Saat. O zaman aralıklı. Özgür Hoca 25 tane video çekmiş. 2 saatlik videolar çekmiş. 30 dakikalık videolar çekmiş derken 30 dakika ne bildirdi? Ha, süre, o zaman oranlıdır. Peki bugün 15 Ağustos dedim. Ne bildirdi? Takvim. O zaman eşit aralıklıdır. Peki çekimler 3 gün sürdü dedim. Ne bildirdi? Süre. O zaman oranlıdır. Yani süre bildiriyorsa oranlı, saat takvim bildiriyorsa aralıklıdır canım öğretmenlerim. Ne yaptık? Ölçekleri size hatırlattım. Ne dedim? Ben ayrıntı veremem. Çünkü alan eğitimi öğretmenim. Ölçme değerlendirme anlatmıyorum. Sadece özetleyip size bunların ne olduğunu hatırlatmak istedim öğretmenlerim. Haydi bakalım. Gelelim değerlendirme türlerine. Değerlendirme türlerini kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Ölçütüne göre değerlendirmeler, bir de amacına göre değerlendirmeler var. Ama önce gelin ölçütüne göre değerlendirmeleri bir anımsayalım. Ölçütüne göre değerlendirmeler bağıl, diğer ismi nedir? Norma dayalı, mutlak, diğer ismi ölçüte, kritere dayalı diyoruz öğretmenlerim. O zaman bir soruya baktığımızda eğer derse ki net, kesin, değişmeyen, net kesin değişmeyen, baştan belli diyorsa mutlak, net kesin değişebilen, sonradan belli oluyor diyorsa bağıl deriz öğretmenlerim. O zaman gruba dayalı diyor ise bağıldır. Kişiye özel, kişiye bağlı diyor ise mutlaktır diyoruz öğretmenlerim. Yani ölçüt grubun başarısından etkileniyorsa bağıl, ölçüt gruptan bağımsız olarak belirlenmişse, önceden belirlenmişse, kesinse değiştirilemiyor ise Mutlak diyoruz öğretmenlerim. O zaman bize dedi ki 60 puan alan geçer. Sorarım size, 60 puan alan geçer derken 60 puan gruba mı dayalı, baştan mı belli? Baştan belli. O zaman kanka bu mutlaktır. Ama ilk 3'e giren geçer derse bağıl olacaktır. O zaman insanı insana kırdırıyorsa, yarışma ve rekabet varsa, insanın insanı ölçüt alıyorsa, gavur ölçütü ise biz ona bağıl deriz. Ama insan, insan dışında bir şeyle yarışıyorsa, puanla, süreyle, dakika ile, soru sayısı ile, hedef ile yarışıyor ise mutlak. Ama başka insanları geçeceğim, onları tozu dumana katacağım, onları geride bırakacağım, en önde ben geleceğim. Gavur ölçütü ise bağıl diyoruz öğretmenlerim. Peki öğretmenlerim, KPSS gibi, YKS gibi seçme sınavlarının hepsi bağıl değil mi? Peki öğretmenlerim, çan eğrisi dediğimiz, Z ve T puanı dediğimiz ya da seçme sınavları dediğimiz sorular zor ise, süre kısıtlı ise o zaman biz burada bağıl ölçütü kullanıyor idik. Peki bir yerde 50 soru çözen geçer, 30 saniyede koşan geçer, hedeflerin %70'ini yapan geçer, 5 proje yapan geçer, ilk 5 kitap okuyan geçer derse o zaman biz buna da mutlak deriz. Bir yerde diploma, belge, sertifika veriliyor ise orada da kesinlikle mutlak ölçüt vardır canım öğretmenim, unutma. O zaman dikkat. Mutlakla bağılın en temel farkı, bir insana geçmek, kalmak kritik kararsa diploma, belge, sertifika veriliyor. Baştan belli ise mutlak. Ama sonradan belli oluyor, gruba dayalı ortaya çıkıyorsa, yarışma ve rekabeti ortaya çıkartıyorsa, gavur ölçütü ise bağıl ölçüttür diyoruz. Peki KPSS neyi kullanır? Tabii ki de gavur ölçütü, bağıl ölçüt kullanacaktır öğretmenleri. Haydi bakalım gelsin. Amacına göre değerlendirmeler, tanıma ve yerleştirmeye dayalı dediğimiz diagnostik, biçimlendirmeye dayalı dediğimiz formatif, düzey durum belirlemeye dayalı dediğimiz summatif olacaktır. Bunu biz hocalar olarak diagnostiğin D'si, formatifin F'si, summatifin S'si, defans diye kodluyoruz değil mi? Alfabetik sıraya göre koyuyoruz. Peki öğretmenlerim, seçmeye dayalı diyor ise diagnostiktir. Dikkat et. Seçmeye dayalı diyorsa diagnostiktir. Ama izlemeye dayalı diyorsa Formatiftir. Başarıyı ortaya çıkarmaya dayalı ise summatif olacaktır. Öğretim sürecinin başında, dersin girişinde yapılıyor ise, öğrencilerin ön bilgilerini, yeteneklerini, ilgilerini, güçlü ve zayıf yönlerini tanımak için yapılıyor ise, öğrencileri çeşitli özellikler bakımından tanımak, bir plana, programa uygun olup olmadığını görmek için yapılıyorsa, ya da bir kursun ya da dersin geliştirmeyi istediği, öğrencilerde o bilginin olup olmadığını görmek için seviyesini tespit etmek, hazır bulunuşunu görmek, seçmek, genel ve özel yeteneklerini görmek, muafiyet sınavı, psikoloji testleri nedir bunlar? İlgi, tutum, kişilik. Yani özetle bir yere seçmek, bir yere almak için yapılıyorsa biz buna öğretmenlerim tanıma ve yerleştirmeye dayalı diğer bir ismiyle diagnostik diyorduk. Peki, öğretim süreci devam ederken tek bir konunun ya da tek bir ünitenin sonunda yapılıyorsa öğrenme eksikliği, güçlüğü ve kavram yanılgılarını belirliyor ise öğretimin etkililiğini görmek, öğrencilerden dönüt elde ederek o dönütlere göre eksiklerini gideriyor isek öğretmenlerim, not vermiyoruz. Öğrencilerin ciddiye alması için genel anlamıyla notu bir araç olarak kullanıyor isek, öğretmen tek bir üniteyi sonunda yapıyorsak, quiz gibi, konu tarama testleri gibi, izleme testleri gibi, o zaman bunlara formatif deriz. Unutma, formatifin en temel amacı öğrencilerden dönüt elde etmek için yapılır ve unutma, formatifte bağıl ölçüt kesinlikle olmaz, mutlak ölçüt olur. Neden hocam? Çünkü bağılın amacı neydi? Yarışma, rekabet. Formatifin amacı ne? Öğrenme eksiklerini belirlemek. Ha, insanları yarıştırarak öğrenme eksiklerini belirleyemeyiz. O yüzden kanka olmaz. Olmaz. Bu yüzden canım öğretmenlerim neresi olacaktır? Tabii ki de formatif amaçlı ise bağıl değil mutlak olacaktır. Gel bakalım değer biçme düzey belirleme. Öğretim sürecinin içinde birkaç ünitenin ya da öğretmen birkaç konunun sonunda yapılıyorsa, bak tek konu formatif, çok konu summatif ya da öğretim sürecinin sonunda yapılıyor ise hedeflere ulaşılıp ulaşılmadığını, başarı düzeyini belirliyorsak, geçme kalma kararını veriyor isek, Erişi testleri gibi, başarı testleri gibi, vize, final gibi bitirme, yeterlik sınavları, uzmanlık, sertifika sınavları, diploma, belge, sertifika veriyor isek o da düzey belirleme, durum belirleme olacaktır. O zaman canım öğretmenim, sürecin başında tanıma, sürecin ortasında tek konu sonunda formatif, sürecin sonunda geçme kalma kararı veriyorsa summatif olur. Ön koşul davranışları, hazır bulunuşluğu ortaya çıkartıyorsa diagnostik, öğrenme eksikliğini, güçlüğünü, kavram yanılgılarını görelim, öğrenciden dönüt elde edelim diyor ise formatif, geçti mi kaldı mı diploma, belge, sertifika verelim diyor ise ne olacaktır? Summatif olacaktır. O zaman ölçütüne göre iki değerlendirme türü var. Mutlak, bağıl. Amacına göre üç değerlendirme türü var. Tanıma ve yerleştirmeye dayalı, biçimlendirici, geliştirici, düzeltici, bir de düzey durum belirleme, öğretmenlerim değer biçmeye dayalı diyoruz. O zaman dikkat, ölçüt deyince mutlak bağıl, amaç deyince tanıma, biçimlendirme, değer biçme. Bu başlıklara dikkat edelim. Çünkü bu başlıklara dikkat etmezsen örneğin KPSS ölçütüne göre ne tür bir değerlendirme yapar? Bağıl. KPSS amacına göre ne tür bir değerlendirme yapar? Diagnostik. Amaç başka, ölçüt başkadır. Başlığa dikkat etmezsen ÖSYM sana sevgilerini gönderebilir kankam. Etme kurban olduğum. Demek ki değerlendirme türlerinde bu ikisine dikkat edeceğiz. Sizlerle ne yaptık? Ölçmenin bir kısmını bu videomuzda hallettik. Şimdi size ölçmede kritik olan alan eğitiminde bir video daha çekeceğim. Orada da kalan kısımları şöyle yine kısa kısa hatırlatmalar, kritik başlıkları özetleyerek geçeceğim. Şimdi acıcık bir nefes al, dinlen. Bir sonraki videoda görüşürüz.